Öykü ne yapıyorsun?
Köpeği seviyorum.
Nasıl seviyorsun? Boyuyorsun sanki.
Bak ben böyle yaparım.
Kızım ne yapıyorsun?
Anne korkmuyor ki. Öpeyim mi?
Saçmalama.
Lan!
<laughs> Ne oldu Öykü?
Lan!
Hani korkmuyordu?
Bundan korkuyorum ben. Bundan korkmuyorum.
O onun ablasıymış mı?
Hayır annesi.
<laughs>
Bu da babası. Aa! Baba!
Öykü ne oldu?
Hayır. Anne.
Efendim.
Ben bundan korkmuyorum ki. Bundan korkuyorum.
Yarın İstanbul'a giderken götürelim mi o köpekleri? Alalım mı?
Evet.
Nereye tutturacaksın?
Üstümü yaladı.
Yaladı mı? Şimdi evde de ben seni yalayacağım.
Utku elleme be.
Ne yapıyorsun?
Şimdi bak şuna.
<laughs> Ay.
Anne siyah beyaz, siyah beyaz.
Köpeği sinirlen.
Kokuşu kokuşu.
Utku sanki onları sen doğurmuş gibisin.
Ya Ayaz! Kıt, kıt mı kıt? Kıt kaçma!
Yapma hayvan öyle ya. Kızım o nasıl gülüş?
Lan!
Evet.
Bekle. Lan kavga ediyorlar.
Lan kavga ediyorlar.
Kakaya bastım.
Ay.
Oğlum.